Yeni eğitim ve öğretim yılı başladı. Çocuğum da okula gidiyor. Lise bire başladı. Geldi okulda dedi anne haftada yedi saat ders programı var. Din dersi programı. Ben de dedimse demek ki bütün liselere gidenlerde böyle. Diğer liselerde sordum öğrencilerde. Onların anneleri dedi yok bizimki sadece haftada iki saat. Bizim Atatürk Lisesi'nde haftada yedi saat ders veriyorlar. Mesela Türkçe, matematik altı saat iken din dersi yedi saat. Bu çocuklar ne öğrenecek? Bir de o dersler seçmeli, Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, temel din bilgileri, din ve ahlak bilgisi bu vermişler. Seçmeliyken bunlara hiç bize bir kağıt mağat göndermeden, imzalamadan bu dersler aslında seçmeli olması lazım. Kimseye söylemeden o dersleri çocuklara vermişler. Bunların olmasını biz istemiyoruz yani. Bizim çocuklarımız, onlar zaten üniversitede şeyde sormuyorlar yani o derslerle kafalarını şey yapıyorlar. Kafaları bulanıyor yani çocuklar. O dersler zor. Kur'an'ı nasıl öğrenecekler? Bilmem o şeyi nasıl öğrenecekler? Din şeylerini zor o dersler. O yüzden bunların olmasını istemiyorum ben çocuğumun. Matematik, Türkçesi öğrenmesini daha iyi istiyorum. İngilizceyi. O dersleri öğrensinler daha iyi.